Bence çok güzel olur.
Bence de. Ay ben bir şansımı deneyeyim.
Şu an emniyet kemerinin nasıl hayata bağladığını göstereceğiz.
Şu an andaki bir kaza simülasyondayız.
Şu an bir kaza anında düşünebiliriz kendimizi.
Yani emniyet kemerimiz olmasaydı ve araba takla atsaydı şu an biz savruluyorduk araba içinde.
Evet, savruluyorduk.
Ve bunun daha hızlı halini düşündüğümüzde o an
Şu an yirmi kilometreyle kaza yaptığımızı düşünelim.
daha aynen öyle.
Kendimizi tutamıyoruz ama emniyet kemeri bizi hayata bağlıyor.
Biz şu an saldık yani. Gerçekten anlamış bulunuyorum şu an. Daha hızlı bir şekilde kaza yapsaydık eğer emniyet kemeri olmasaydı şu an biz tepe taklak camların kırıldığını düşünseydik falan dışarıya çıkmış da olabilirdik.
Savrulmuş olacaktık. Belki camlar kırılacaktı, dışarıya savrulacaktık.
Başta gördüm aslında yavaş görünüyor diye düşündüm. Çok bir şey olmaz diye düşündüm ama gerçekten emniyet kemerinin önemini o kadar iyi anladım ki daha hızlı bir kaza yapmış olsaydık, emniyet kemeri olmamış olsaydı şu an biz tepe taklak olmuştuk, camlar kırılmıştı ve daha hızlı bir kaza olduğunu düşünürsek ki bu şu an sadece bir simülasyon. Paramparça olmuştuk, araçtan dışarıya fırlamıştık. Emniyet kemeri gerçekten tepe taklak döndüğümüzde bile bizi çok sağlam bir şekilde tuttu. En az hasarla yani kazayı atlatmamızı sağladı. İnanılmaz bir deneyimdi yani. Korktum açıkçası. Bu haline bile korktum ve önemini gerçekten çok iyi anladım.
Ya emniyet kemeri bence çok önemli. Ee, özellikle e, bu hızlarda çok belli etmese de yani biz e, dursak bile çok fena şekilde aşağı düşüyor şeklinde olduğunu hissettik.
E, e, bu hızlarda henüz çok fazla etki etmese de bu kazayı aynı zamanda bir yüz kilometre hızla yaptığımızda yani çok kötü sonuçlar doğabilir.
Kırmızı ışıkta duruyoruz.
Devam edelim. Evet, binemiyor.
O ne işe yarıyor? Ters dönüyor araba, direkler.
Yeşil ışık yansa bile yaya geçitlerinde yaya geçiyor mu diye kontrol ediyoruz. Devam edelim.